Yaptın ya? Sen bu sefer de bebişleri oraya mı taşıdın sen ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Oradan düşerler aşağıya. Sen ne yapıyorsun sen? Gel sana yaş mama vereceğim gel. Ey Allah'ım ya. Bak. Bak çıkıyorlar dışarıya oradan. Ha, ne? Ne var? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Heh. Ne istiyorsun? Anneni mi istiyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bana bir bana bir söyle. Niye gezdiriyorsun böyle? Pasaklı. Orayı batırdın, bu sefer buraya mı geldin? Adamlar bizi kovacak buradan ya. Vallahi Fatma Hanım da İsmail Bey de bizi kovacak buradan. Benim depomu batırıyorsunuz diye. Bak burayı da batırdın değil mi? Tabii burayı da batırdın. Pislettin. Allah Allah. Sana tuvalet koyuyoruz. Tuvalette tuvalet yapmıyorsun ya. Anlamadım ben seni ya. Bak hepsi içeride yukarıya taşımış ya. Vay serseri vay. Tamam gel hadi gel, mama vereceğim dur. Sen ortalığı batırırsan kovarlar bizi buradan ya. Tamam iyi iyi. Heh. Heh, dur. Dur Mao Mao dur Mao dur. Dur kızım dur kızım dur. Allah'ım senin canını almasın ya. Sen niye oraya taşıdın yavruları ya? Bana hesap ver ya. Sen yavruları niye oraya taşıdın? Bana söyler misin yavruları niye oraya taşıdın sen? Mahvetti buraları ya. Adamlar bizi kovacak buradan. <laughs> Bir de karıştırıyor her yeri. Magnetleri dökmüş aşağıya.
Hiç rahat değil ki orası. Dokunamıyorum da, dokunmuyorum da şimdi. Çocuklara zarar verir diye. Heh, heh. Gel. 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 Anneniz var ya sizin bu anneniz.